B, B kursanıza, B kurun, B kurun, B kurun.
Bu sefer bu sefer kaydı açtım arkadaşlar. Bu sefer salaklık yapmadım. Sola geçti bir. Helal oğlum. Attım neydi? Bakalım. Var bir tane. Var bir tane daha. Solda. Sağda var. Sol öldü.
Arkayı kesiyor amına koyayım.
Sağ var bir tane daha.
Bizde iki tane A F K var, Onur teksin. Ananı sikeyim, çıkıyor.
Ne yapıyor oğlum o?
Diğeri de oradaydı. Ne yapıyor?
Anne ne tıkayım?
Ne yapıyor?
Ne yapayım? Sıkıldım, çıkmıyor adam. Bunlar ne yapıyor? Heh. Şükürler olsun amına.
Artı yedi ustura. Ananın amı. Flame'in Flame'in envantere bak.
Amına koyayım.
Kanka usturaya artı, artı altı basıp M P T yetmiş altıyı niye artı ikide kullanıyor acaba amına?
Ben de onu soracaktım kanka tam. İbo gene düştü. İbo ban yiyecek ha.
Bu demin ban yedi zaten amına. Bir, bir saat falan yiyecek. Çocuklar chatten haberleşiyor. Bölge temiz falan.
Zula kazandı.
Aa sen bayağı vurmuşsun lan.
Oo. Kanka iki deagle attım çocuk.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse armorları yok Efe ya. Hepsi gövdeden tek yiyor. Bu işime geldi bir tık. Bir tık. Ama eksiyiz ya şu an. Saldırıda sıkıntıya girebiliriz. Favelada.
Saldırıda değil, savunmada sıkıntıya gireriz.
Ya savunmada girmeyiz ya. Attın mı Nate? Yedi mi?
Yok lan, yok yok yok.
Bir de ben attım ama.
Ağlar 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 ağlar. Alsaydı çık. Nasıl? Efendim lan?
Ne?
Kanka rastgele tarıyor. Smoke içinde gözüküyor.
Böyle bir askere yok amına koyayım.
Hayır, smoke içinde gözüküyor kanka. Yani sıktığında isim şey geliyor efendim.
Alo. Benim ses geliyor mu size?
Geliyor.
Evet.
Videoya mesajını
Tabii.
Videoya mesajını.
Kapım çalıyor bir saniye.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Oyna kankam, ne istersin?
Geldim. Geldim.
Ay gel gel.
Helal oğlum size. Nerede adam? İkisi de orada mı kanka? Arkan bir merdivende. Merdivende.
Bir kişi kaldı.
Ölmüyor amına.
Bu nerede?
Ee, onu bilmiyorum.
Tam gördüm. Kanka vuramıyorum adamı.
Ben de düşüyorum.
Vallahi vuramıyorum lan çocuğu.
Zula kazandı.
Aa.
Ben aşağı düşüyorum amına koyayım. Aşağı aşağı.
Adam vuramadım ama yarım saat.
Bomba bölgelerini koru.
Jest kar doksan sekiz falan yok mu? Kanka yok ya. Fakiriz biliyor musun? Plastik öyle az şey amına.
Geldim a'ya.
Ölmüyorlar kanka, ölmüyorlar ya.
Soktum içine gene ölmedi lan.
İki tattım çocuğa oldu. Mutfakçı. Zıplaya zıplaya pikleyecek kanka sonra. Haberin olsun. Cross koy.
Mal mı bu?
Sıkma amına koyayım. Cross koy bekle. Ya sen malsın.
Vuruyor oğlum adam zıplayarak bana. yirmi iki kaldım amına.
Bunda mı vurdun? Mutfak. Ne mutfak? Çamaşır.
Çamaşır mı?
Bir kişi kaldı.
Çamaşır işte o baktın ya.
Kralı.
Ya adam yok. Hani çamaşır? Hani çamaşır?
Burası bu. Çamaşırın arkasına gelmiş. Bir canı kalmış bizim çocuğun amına.
Bomba bölgelerini koru.
Bir canım var ol senin olsun.
İbo ne dedi lan? Ben İbo'nun dediğini duymadım.
Sesimi kapatın dedi kanka.
Ha.
Hocanın sesini duymayın dedi.
Ha.
Bu geldiğin zaman çaldır lan beni. Ona göre açayım.
Ölmedi. Neydin varsa at ölür.
Öldü. Ne? Ölmedi lan.
Öldü şimdi.
Aman tanrım, bomba mı geldi?
Üç canım var kanka. E sana bir şey oldu.
Zıpladım mı? Yo, bilerek zıpladım ya. Aşağıda
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
bizim takım maşin.
Güzel güzel.
Bomba bölgelerini koru.
Easy easy easy. Bu arada oyunda armor çok iyi lan.
Hmm. Oo. Ama o da parayla amına koyayım. O da parayla.
Bak bana kasadan çıktı yedi günlük.
üç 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 üç. Body var aşağıdaki.
Ne? Yokum oğlum orada.
Aşağıdaki body'li bu arada. Nasıl ölmedi amına?
Öldüm oğlum ben, öldüm öldüm. Helal oğlum.
Çıkışa bak amına. Bunları sikerim ben.
Ay ne diyorsun ya?
Kodumun oğlu.
Ne diyorsun ya? Altında mı lan adam? Tepende tepende.
Amına görmedim.
Zula kazandı.
Helal. Gaza gelsinler.
Ben de Bora alacağım. Ben de Bora alacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Ya şöyle konuşmayan takım gelsin canımı yesin ya. Vallahi canımı yesin ya.
Ay çocuk chatte, chatte kendi halinde konuşuyor. Oy karbon falan.
Aynen aynen bak. Adamlar oyundaki şeyle haberleşiyorlar bak ne güzel. Bir geliyorlar bağıra bağıra amına.
Salaklar. Bombam nasıl?
Zıplıyor gene o.
Aa! Öldüm kanka.
O mal mıyım ben, vuramıyorum. Vurdum. Neydi attım bir.
Çocuk zıplasa da ağzıma çaksa amına.
Bakacağım. Var ya yakında ya yakında var, neydi yedi. E, zıpladı lan çocuk.
Ha, benim ağzıma çakmadı kanka. Seninkini çaktı. Geldim James.
Hala zıplıyor aptal.
Cross'um zıpladı ya.
Zıplamaya bakıyorum ben de zıplarsa diyor o zaman. Eğilerek zıplıyor amına koyduğumun delisi. Aa misliyorum. Salak mıyım?
Alttan pikledi.
İki kişi.
Helal oğlum.
Amına koyduğumun topu seni.
<laughs> Çocuğa on mermi atıp vuramaman da ayrı bir şey amına. dört ve dört.
Aşağıdan mı geldi lan o?
Ben bizim çocuğun olduğunu info vereyim sana.
Üç kişi.
Or.
Zula kazandı.
<laughs> Ha, sen hemen geçtin ya.
Bölgelerini koru.
Hemen kitledim, hileyi vurdum.
Orası. <laughs>
Tabii aslanım, ne sandın?
Bak bin yirmi dört tek adam akıllı bu oyunda gözüküyor kanka.
Gene zıplıyor biri.
Aşağıdan aşağıdan attım.
Keskin nişancı.
Ay!
Aşağıda lan. Hayır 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 hayır. Ya amına sikeyim. Öldü lan o çocuk. Ah be ölmedi. Aşağıda var da.
İki kişi.
Dikkat et aşağı.
Ananı sikeyim, aşağı atlayacaktım tam.
Bizim çocuklar çok mu istiyor ya? Zoom shot çok deniyorlar kanka. Atamıyorlar da amına koyayım.
Bu oyunun sesleri bozuk mu?
Bozuk.
Ben sürekli sağdan soldan ayak sesi duyuyorum. Bak tokatlarım ha.
Bir ara bir şey çıkmıştı. Zula oynayan götten vurduruyor mu diye. Tolunay abim çıkarmış.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim.
Gladio kazandı.
Eee çocuğu gördüğünde niye sıkmadı acaba?
Bomba bölgelerini koru.
Düşman görüldü.
Yok Gloom artı dört lan.
Ne yapayım?
Aslanım.
Ne yapayım ne yapayım? Göt.
Artı, artı yediye basmam yok mu bir anda?
Bu evinin amı. Ben dikiş tutması basacağım kanka artı yedi. Çekil.
Zıplıyor yine biri.
Çak ağzına.
Ananı sikeyim. İçime yedim bombayı.
Hiç hiç hiçbir şekilde görmedim. Oğlum bizim çocuğun artı yedi olgu varmış amına koyayım.
Bir kişi kaldı.
<coughs>
Zula kazandı.
Siktik onu.
Devre. Roller değişiyor.
Tamam, karşıya neydi atacaklar direkt? Artı beş artı dört neyleri var büyük ihtimalle bunların.
Bombayı kur ve patlat.
Çok hızlı atıyorlar kanka.
Ne yapayım ne yapayım? Bana ne amına?
Çok hızlı atıyorlar.
Atsın. Atsın.
Girme direkt. Girme direkt.
Gireceğim.
Gir de geber amına koydum seni.
Gireceğim. Ağla. Top. Yani girdim. Girdim bak. Bak girdim. Oh içeriden. Oh dışarı. Ne oldu? Orospu.
Niye zıplıyor oğlum bu adam sürekli? Mal mı bu?
<laughs> Zıplayanlar malum. İşte bak amına.
Bir kişi kaldı.
Mal oğlum mal bak. Samimi söylüyorum mal. Geldi geldi çamaşırda.
Kaçtım ki.
Ananı sükürüm.
Bomba kuruldu.
Tek attım onu. Helal oğlum.
Ben
Al Ago. Ay.
Zula kazandı.
Ay. Ne diyorsun ya?
enayi. Ama yok ya. Bir şey hissi vermiyor kanka.
Bombayı kur ve patlat.
C S Deagle'ı ya da Valo Şerif'i hissi vermiyor.
Vermiyor zaten kanka.
Yani adamın kafasına sıkıyorsun ölmüyor ama. A Aruş diyor. Aruş.
Yapalım kanka abi.
Ananı sikerim, öldüm. Beş canları. Biri beş can Helal öldü.
Bir kişi kaldı.
B, B pushlar. Köprüye dikkat et.
Köprü.
Bu hep oradan sniper pikliyordu bak.
Bomba kuruldu.
Şöyle, şöyle tutsana. Ne sniper ne köprüde verdiğin infoyu sikeyim.
Hep oradaydı dedim oğlum ben. Ne dedim? Nerede adam?
Ama
Zula kazandı.
Öldü.
Bombayı kur ve patlat.
Bu da böyle kolay bir maçtı çocuklar.
bu en, enayi maçı. Bütün, <laughs> bütün maçlar kolay geçiyor amına.
Harbiden ya. Yok mu şöyle elimize verecek birileri artık? Yine zıplıyor bak o orada. Öldü.
Alsaydı ki kanka çocuğun mermisi bitmiyor amına koyayım.
Tek başınasın.
Şşş.
Onur hadi.
İki kişi tam kafadan. Üç kişi, bir kişi kaldı. Kasap.
Ne diyorsun ya?
Yatın oğlum aşağıya. Yatın oğlum aşağıya.
Maçı kazandın.
Ne diyorsun?
Let's go.